Geldim. Efendim Siirt Tillo'dayız. Hasiye Nine Camii, Hassa diyor, diyor. Çok böyle acayip hesaplanmış. Hesabı çok farklı, böyle karşılıklı güneş doğduğunda e, karşılıklı e, ışığın yansıdığı, yansıtıldığı, çok acayip hesapların yapıldığı bir e, ilginç bir ibadethanedeyiz. E, bize çok garip geldi. Tabii tarihçesine bakacağız. Yine hep söylediğimiz gibi keşke bir bilen olsa, sorsak, tarihini bilsek, geçmişini bilsek, o maneviyatı, o duyguyu hissetsek. Ama burada onu bilmeden bile geldiğimizde çok anlam taşıdığını, çok maksat taşıdığını çok alenen görüyoruz. Ee, gelirseniz Tillo'ya burayı da mutlaka görmelisiniz diyoruz efendim.